Vay be, ölüm sessizliği. Ne soğukmuş arkadaş mezar taşı be. Mezar taşımı bile ucuza getirmişler. Ama hak ettin sen bunu aslan. Dinlemedin, sevgi göstermedin. Kavga akşama kadar karınla kavga, kayınvalidenle kavga. E ne oldu? Final buraya bağlandı tabii. Sevgiyi gösterecektin aslan efendi bu zalim dünyada. Olmadı mı olmuyor işte. Gerçi beşere sevgi gösterdik de ne oldu? Bizi sırtımızdan vurdu. Vay be. Demek toprağa yöneliyoruz ha. Ayakkabıları çıkarıyor muyuz? Huzur sokağında sakin bir şekilde artık yerimizi alalım.
Aslan!
Ah bismillah. Ah, ex kaynanam. Ne işin var senin burada? Oo gece mavisi genco, hayırdır, hangi rüzgar attı sizi buraya ya?
Kır zincirlerini aslan, sen buraya ait değilsin. Ha? Aslanı görüyorum ya.
Bana bak Aslan. Karından bu kadar kolay mı vazgeçeceksin?
Ya ben vazgeçmesem ne olacak yani Asalet? Ne olacak bana bir söylesene bir tanem ya. Ya bu transparan vücudumla ona ne verebilirim ki? Bazı şeyleri düşünmek lazım. Ayrıyeten ben yani ne bileyim başkasını sevdi. Bir de onu düşün. Bir de onun hayatına girmek istemiyorum yani. Bak evlendi Beşer'le yani. Daha ne yapayım ben, ne yapayım söyle.
Aslan, bu kadar kolay pes etme. Mehveş her zaman seni sevdi. Ben sana yardım edeceğim. Mehveş'i geri kazanacağız.
Ne yapacağız? Başarabilir miyiz dersin?
Karşında başarı uzmanı Asalet var be. Sen bana güven.
Ha, ben de arkandayım aslan.
Aman abiciğim sen arkamda arkamda olma. Ben kıllanıyorum bu işlerden. Zaten ne geldiyse arkamda olmandan afra tafra işlerden geldi. Bırak abi bu işleri. Tamam dur.
Ayıp ediyorsun ama ya.
Vallahi kusura bakma Asalet Hanım yani. Sen de az anasının gözü değilsin. Az çektirmedin bana yani. Bak az çektirmedin.
Evelallah.
Vay be. Karıma bak ya. Var mı peki planı? Nasıl yapacağız?
Var. Bundan sonra ben senin gözün kulağın olacağım. Genco, sen de onun elleri, ensesi, koltuk altı olacaksın.
Hah. Bir dakika, niye koltuk altı oluyorum ben ya?
Ya babacığım sen bir dur böyle kömür ocağı gibi aradan çıkma gözünü seveyim ya. Yani bak adamı öyle bir şeye sokuyorsun yani. Genç kızlar gibi alınganlaşıyorsun abicim. Bir dur. Olay benim olayım. Hatun, zifaf gecesi başlamak üzere. Bence gidelim bir an önce.
Hemen, hemen, hemen. Kızımı kurtaracağım. Yürü. Hadi.
Demek buradasın ha. Irz düşmanı alçak.
Buradayım aslanım. Mehveş, ben evlendiğimde evli değildi, duldu. Asıl şu an sen evli bir kadına sarkıntılık ediyorsun. Leş ölü.
Konuşma lan. Utanmaz arlanmaz. Bu kılık kıyafet ne lan? Yeşil Parkı'ndan mı geliyorsun Beşer? Görüşmeyeli kovboy olmuşsun, ha? Telaş etme. Nasıl olsa sen de öyle olacaksın kardeş.
Bir dakika, bir dakika beyler. Adettendir de. Bunun normalde uçması gerekiyor.
Omuzlar geniş. Göğüsler Angelina Jolie. Kalçalar Kim Kardashian güzel.
Ne yapıyorsun lan tepemde karınca gibi?
Ek iş olarak tabutçuluk yapıyorum abi.
Yavrum benim ölçümü niye alıyorsun? Ben zaten ölüyüm. Geç şu ölçüsünü alsana. Gerçi onun ölçüsünü ne alacaksın? Topu topu bir metre. Kolye koysan götürürler.
Ya tabutçuluk ölmüş be abi. Hiç almayayım daha iyi.
Hadi hadi ikile.
Heh! Bu düello bayağı uzadı ya. Çek silahını kovboy artık ya.
Yavrum dikkat etmiyorsun galiba. Benim silahım yok. Benim silahım insanlığımdır.
Bir dakika, bir dakika. Adettendir biliyor musun?
Şimdi silahım var. Çek kovboy silahını artık.
Kusura bakma Beşer kardeş. Ben öyle tek kişiye ateş etmem. İlla ateş ettireceksen çifter çifter gelin. Teker teker gelmeyin, anladın mı?